Yalova'da %70 engelli Kadir Karahasan ve 3 çocuğunun yaşadığı evde 14 Şubat'ta çıkan yangında ağır hasar meydana geldi. Olayın ardından kentteki 5 mesleki ve teknik Anadolu Lisesi ortak proje başlattı. Lise öğrencileri yanan evin onarımına başladı. Şimdi Yalova'ya gideceğiz. Ayrıntıları Cem Mete Okur'dan alacağız. Evet Cem, çalışmalar ne durumda orada? Biz senden şimdi ayrıntıları alalım.
Evet Oya Eren, geçtiğimiz hafta sizin de ifade ettiğiniz gibi yaşanan elim bir facia vardı burada. Bir yangın hadisesi yaşandı. Ev neredeyse kullanılamaz hale geldi. %70 engelli Kadir Karahasan'a ait 3 çocuğuyla birlikte yaşadığı evde yaşanan yangın sonrası Milli Eğitim Bakanlığı kapsamında meslek lisesi öğrencileri ailelerle buluşuyor projesi kapsamında evin tadilatı tamamen üstlenildi. Öncelikle Kadir Karahasan yanımızda, evin sahibi, %70 engellidir kendisi. Hemen bir mikrofon uzatalım, bu olay nasıl yaşanmış? Kendisine bir soralım istiyoruz. Öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl yaşandı bu hadise?
Ben o gün evden çıkmıştım bir işlerim için. Çocuk sobayı yakıyor. Çocuğun evimde karton piyerdi. Yeni yaptırmıştım. Sobadan bir kıvılcım karton piyere sıçrıyor. O arada ev zaten tamamen yanıyor. Eşyalar kullanılmaz hale geliyor. Ben en son öğrendim. İtfaiye Allah razı olsun 4 dakikada yetişiyor. Evin komplesine yayılmasını önlüyor.
Peki şu anki çalışmalar ne durumda? Meslek lisesi öğrencileri içeride şu anda çalışıyorlar.
Allah hepsinden razı olsun. Tüm hızıyla çalışmalar çok devam ediyor. Çok kısa zamanda bitiriyorlar. Bu kadar ümidim yoktu. Allah öncelikle valimizden, Milli Eğitim Müdürümüzden, meslek liselerinden Allah razı olsun. Bir de Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Allah herkesin yardımcı olsun. Böyle bir felaketi kimseye vermesin.
Teşekkür ediyoruz Kadir Bey. Hemen çalışmaları gösterelim istiyoruz. Meslek lisesi öğrencileri ailelerimizle buluşuyor projesi kapsamında işte mutfak dolapları bugün itibariyle geldi. Ekrana yansıdığı üzere biraz sonra montajı gerçekleşecek. Hemen evin içine bir girelim. Meslek lisesi öğrencisi arkadaşlarımız içeride çalışmalarını sürdürüyor. Evin içinde de şu anda duvar çalışmaları var. Ve gördüğünüz üzere kamerada yansıdığı gibi meslek lisesi öğrencisi arkadaşlarımız bir yandan fayans çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Bir yandan da evin tüm tadilatını gerçekleştiriyorlar. Bunu da şunu da ifade edelim istiyoruz. Bu evin tüm tamiratı bu proje kapsamında gerçekleşiyor. Bunun haricinde yardımseverler sayesinde de evin temel ihtiyaçları, evin en önemli ihtiyaçları olan birçok şey sağlanacak. Kadir Karahasan'ın %70 engelli Kadir Karahasan'ın mağduriyeti giderilmesi noktasında meslek lisesi öğrencileri ailelerle buluşuyor projesi kapsamında bu mağduriyet giderilecek diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Evet, muhabirimiz Cem Mete Okur'a teşekkür ediyoruz. Tabii projede katkısı olan herkese de teşekkür ederek devam ediyoruz.